Bir başlık var, haber var. O da şu. Malum İsveç ve Finlandiya NATO'ya müracaat ettiler. Türkiye çekinceleri dolayısıyla yolu bir nebze kapattı ya da kapattı. Mutabakat yapıldı ve şu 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 kurallara uyacağız dediler. Özellikle İsveç. Şimdi bu süreçte İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği sürecinde iki ülke hariç bütün ülkeler parlamentolarından İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğiyle ilgili durumu, kanunu neyse geçirdiler. İki ülke kaldı. Biri Macaristan, bir diğeri Türkiye. Ve İsveç Başbakanı'nın Türkiye ile ilgili bu konudaki engeliyle ilgili bir mesaj var. Ciddi haber değeri taşıyor. O yüzden biraz uzattık. İsveç Başbakanı Kristersson NATO'ya girmeleri için Türkiye'nin talepleri karşısında bir anlamda pes etti. Türkiye'nin taleplerinin hepsini karşılayamayacaklarını söyledi.
İsveç'ten Türkiye açıklaması geldi. Başbakan Kristersson taleplerin hepsini karşılayamayız dedi.
Explains our responsibilities.
İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, düşünce kuruluşunun düzenlediği konferansın ardından konuştu. Kristersson, İsveç'in NATO üyeliğinin Türkiye'nin elinde olduğuna işaret etti. Ancak Türkiye'nin İsveç'in yapamayacağı ya da yapmak istemeyeceği talepleri olduğunu belirtti.
Biz yapacağımızı söylediğimiz şeyleri yaptık. Türkiye de bunu doğruladı. Fakat Türkiye kendilerine veremeyeceğimiz ve vermek istemediğimiz şeyleri istiyor. Türkiye'nin taleplerinin hepsini karşılayamayız.
Türkiye, İsveç ve Finlandiya, iki İskandinav ülkesinin NATO üyeliğine destek için mutabakat zaptı imzalamıştı. Türkiye, iki ülkenin NATO üyeliğine vetoyu kaldırmak için taleplerde bulunmuştu. FETÖ ve P K K'dan bazı isimlerin Türkiye'ye iade edilmesi de Türkiye'nin talepleri arasında.
Sıradaki haberse Türkiye ile Suriye rejiminin yeniden e, ilişkileri düzeltme süreci var. Bu süreçte ilgili olarak Birleşik Devletler açıkça tavrını koydu. Suriye ile yakınlaşmayı onların deyişiyle desteklemediklerini açıkladılar. Bundan sonra Türkiye'den dikkat çekici bir açıklama var. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Profesör Doktor İbrahim Kalın, Suriye ile Moskova'da yapılan gelişmenin olumlu bir havada geçtiğini söyledi. Bundan sonra atılacak adımlar sürecin bundan sonrakini bundan sonraki seyrini belirleyecek dedi. Bir not daha verelim. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Afrika'da şu anda on sekiz Ocak'ta Birleşik Devletler Dışişleri Bakanı Blinken'la görüşecek.
Bildiğiniz gibi yirmi sekiz Aralık'ta Savunma Bakanımız ve İstihbarat Başkanımız Rus ve Suriyeli mevkidaşlarıyla Moskova'da bir görüşme gerçekleştirdiler. Ve on bir yıl sonra e, Suriye rejimiyle kurulan ilk temas da bu. Şimdi o toplantı olumlu bir havada geçti. Bundan sonra atılacak somut adımlar bunlar sürecin bundan sonraki seyrini tabii ki belirleyecek. Bizim açımızdan sınır güvenliği, P K K terör örgütü ve onun uzantıları olan P Y D ve Y P G'ye karşı somut adım atılması, mültecilerin geri dönüşü ve Suriye tarafında da yerlerinden edilmiş olan Suriye vatandaşlarının güvence altına alınması, aynı zamanda Astana e, süreci başlığı altında da Anayasa Komisyonu çalışmalarının devam etmesi e, bizim ana gündem maddelerimiz. Bu alanlarda e, ilerleme kaydetmek amacıyla bu temaslar e, kuruluyor ve buralarda netice aldığımız oranda da süreç hızlanacak, daha somut neticeler e, almamıza da imkan e, sağlayacaktır. Biz bunu hem ülkemizin çıkarları için hem Suriye halkının e, korunması, menfaatleri, hak ve hukuku için e, yapıyoruz.
Bursa'nın Nilüfer ilçesinde bir yıl boyunca bir çöp evde kilitli tutulmuştu Cem Muhammed. Gözünüzün önüne geliyordur olay. Günlerce bu e, olayın üzerinde durmuştuk. İşler acısı hali hafızalarımıza kazınmıştı. Üstelik talihsiz çocuğa bunu yapan da öz teyzesiydi. Yeğenini çöp evdeki kilitli odada alıkoyduğu iddiasıyla tutuklanmıştı. Kamuran Pınar Acar'ın yirmi yedi yıl hapsi istendi.
İçeride biri var. İçeride çocuk var ya. Çocuk var içeride. İçeride çıkalım, çocuk var içeride.
Çöp evde yeğenine eziyet eden kadın için yirmi yedi yıl hapsi istendi. Bursa'nın Nilüfer ilçesinde geçtiğimiz aylarda oturduğu günden beri kirasını ödemeyen Kamuran Pınar Acar'ın evine mahkeme tahliye kararı verdi. Ekipler içeri girdiğinde çöp evle karşılaştı.
Biz davayı açtıktan sonra apartman sakinlerinden ve çevreden sürekli bize şikayette bulunuyorlardı. Hani ev çok kokuyor, bir an önce hani mahkemeden kararı alın gelin. Çünkü yaşanılacak gibi değil.
Evin temizlenmesi için Nilüfer Belediyesi ekiplerine haber verildi. Temizlik için eve giren ekipler çöplerle dolu kilitli bir odada baygın halde yatan Cem Muhammed A ile karşılaştı. on yaşındaki Cem Muhammed A tedavi altına alındı, sağlığına kavuştu. Görüntüleri izleyen herkes büyük üzüntü yaşadı. Talihsiz çocuğun saçları ve tırnakları uzamış, açlıktan bir hayli zayıflamıştı. Üstelik tuvaletini bile kilitli tutulduğu odada yapıyordu. Tam bir yıllık eziyet son buldu.
Yaşanan bu akıl almaz olayın ardından soruşturma başlatıldı. Yeğenini bir yıldır alıkoyduğu iddiasıyla gözaltına alınan teyze Kamuran Pınar Acar, çocuğun kaçırılması ve alıkonulması suçlamasıyla tutuklandı. Bursa Yenişehir Kadın Cezaevine konuldu. Teyzesinin eziyetinden kurtulan C. Muhammed ise tedavisinin sona ermesinin ardından Antalya'da sevgi evine yerleştirildi. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma beş ayda tamamlandı. Suçlamaları kabul etmeyen Kamuran Pınar Acar hakkında ihmali davranışla adam öldürmeye teşebbüs, çocuğa eziyet ve çocuğu kaçırma ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlarına yirmi yedi yıl hapis cezası istemiyle dava açıldı. Kamuran Pınar Acar'ın yargılanmasına Bursa onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde Mart ayında başlanacak.
Sıradaki haberi de şöyle e, anlatalım. Sanki dünyada popülist liderler iktidarı kaybettiğinde kongre baskını moda oldu. altı Ocak malum olayı var, kongre baskını Amerika Birleşik Devletleri'nde. Trump soruşturmaya göre yürüyün demişti, gidip basmışlardı. Benzeri bir olay Brezilya'da oldu. Dejavu gibi yani. Brezilya'da seçimi kaybeden eski başkan Jair Bolsonaro'nun destekçileri Ulusal Kongre binasını bastılar. Polis Bolsonaro yanlılarını durdurmak için göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Kongre binası saatler sonra geri alındı. Brezilya'da eski devlet başkanı Bolsonaro destekçisi yüzlerce kişi Ulusal Kongre'ye baskın düzenledi. Yeni başkan yemin ettikten çok kısa bir süre sonra slogan atan gruplar polis bariyerini aştılar. Kongre binasına girdiler. Polis aşırı sağcı Bolsonaro yanlısı protestocuları dağıtmak için göz yaşartıcı gaz sıktı. Yeni başkan Lula da Silva karşıtı eylem düzenleyen bu Bolsonaro destekçileri orduya müdahale çağrısında bulundu. Darbe çağrısı yaptı. Daha önce de yapmışlardı seçimlerden hemen sonra. Bazı göstericilerin Temsilciler Meclisi ve Senato binalarının çatısına çıktığı görüldü. Kongre binası saatler sonra geri alındı. Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva başkentte otuz bir Ocak'a kadar federal müdahale yetkisi aldığını açıkladı. Onların olağanüstü hali olsa gerek. Lula da Silva seçimi elli virgül dokuz oranıyla kazanırken Bolsonaro oyların yüzde kırk dokuz virgül birini almıştı. Bolsonaro'nun yenilgiyi kabul etmeyen destekçileri ülke genelinde haftalardır kışlaların önünde toplanıp silahlı kuvvetlerden duruma müdahale etme çağrıları yapıyorlar. <clears throat>